Ben ağzımı böyle yapayım. Yine çekiyorum değil mi? İbnelik yapıyorum.
Yalnız video çıkacak o. Hadi anlat ya, ne olmuş?
Bilmiyorum abi.
Bilmek istiyorum ya.
Haberim yok, ben de bilmiyorum. Ben söküyorum sadece. Söker geçerim.
Sen horozum diyorsun yani.
Yani.
E hadi anlat ya. Merak ediyorum ne olduğunu.
Ben çok konuşmayı sevmem.
Yaşar. Elimin altında utangaç bir tavuk var. Şey, horoz var. Hadi anlat. Sen anlat Yaşar.
Anlat Yaşar.
Birisi anlatsın.
Ergün abi sen ağzını oynat, ben arkadan konuşuyorum.
Tamam hadi.
Exactly, that turbo has uh, some issues that has caused the problem about uh, the <laughs>
About.
Neyse hadi anlatın ya. Bilmek istiyor insanlar.
car has a low the car the customer complains about the low uh,
Ha siktir. <laughs> Hadi Almanca anlat. O kadar Almanca kursuna gidiyorsun.
Aa, aa.
Gavur. Şimdi standart bir B M W arızası bu. Böyle sesini yakalamaya çalışacağım. Dur bak. Yukarı aşağı boşluk var bunda. Yani hava filtresi bakımlarını çok geciktirmişler. Şimdi Ergün abi bunu bizim için açacak. Biz de detaylara bakacağız. Az önceki argo konuşmalar için kusura bakmayın.
Ergün'ün terbiyesizliği.
Ergün abi bunu bize güzel güzel açsın. Yaşar bizi şaşırtmamaya devam ediyor. Kırdı. Bozdu. Yaşar! Buraya gel.
<laughs> Videoyu çekiyor ya.
Anlat.
Neyi anlatayım?
Nasıl bozduğunu.
Ee, patronumun dandik malzemeler kullanmasından mütevellit. <laughs>
Ne?
Elimde görmüş olduğunuz elli euroluk <laughs> alet elimde kaldı.
elli euro değildir o ya.
yüz euro.
Yok canım ya, daha bilmiyorum ama yani dört yüz beş yüz liradır o.
dört yüz, dört yüz beş yüz lira kaç para yapıyor zaten?
Liradır. Kaç para yapıyor? yirmi euro.
<laughs> yirmi euro işte. <laughs>
Allah ne yaptı? Seni anneme söyleyeceğim.
Söyledin zaten.
<laughs> Anne! Kırdım kırdım.
Ne yap? Kırılabiliyor çünkü böyle yaparken. Korkuyorum.
Neyse, biz Mitsubishi'mize dönelim. B M W'mize dönelim. Orijinal cartridge. Yaşar, bunun önden bir balansına bakalım istiyorum ya. Merak ediyorum. Daha önce o kadar sattık ama hiç makineye bağlama ihtiyacı duymadık. En azından bir seviyeyi görelim.
Kendimizi ölçelim.
Açamadım. Bak beni. Bak. Denen şey. Sen büyüyecek misin sen? Bunu bir makineye bağlamak istiyorum. Hadi bağlayalım.
Hadi bağlayalım.
Oo, az önce çok fena şok olduk. Sıfır B M W cartridge orijinal. Alt devirler güzel güzel güzel. Sonra
yüz binden sonra kopuyor.
yüz binden sonra bir kırılma var. Daha doğrusu yüz on binden sonra bir kırılma var. Sonra yüz otuz bine geldiğinde iki buçuğa kadar görüyor. Şu an küçük çaplı bir şok yaşıyoruz. Bence bundan iyisini yapabiliriz. Onu da söyleyeyim yani.
Kesinlikle yaparız.
Bunu buraya tarihe not düşüyorum Yaşar. Bak bu ikinci Mitsubishi Turbo. İkinci vaka. Şok edici. Neyse şimdi bunu adam edeceğiz.
Enteresan.
Yaşar. Şimdi balansı yaptın. Bana bir anlat. Burada ne yaptın? Ne gördün? Sen anlat.
Şimdi burada ne gördük? İlk önce makinede bir test amacıyla e, turbomuzu denedik. Mavi çizgi bizim ilk balansımız çıktı. Sonra e, bunu deneme amaçlı bir dokundum, e, taşladım. Sonra yeşile düşürdük. Ondan sonra bulunduğum noktadan emin olduğum için ve elimin ayarından da emin olduğum için pembe noktaya tek vuruşla düşürdüm.
Yani toplamda iki taş vurdun.
Toplamda iki taşla evet geldiğimiz noktaya bulduk, ulaştık.
Güzel yanı ne peki biliyor musun? Yani şimdi kartriçi kutusundan çıkardığımız halde ölçtük ve e, ona yani ondan hatta kısmen daha iyi bir değerde bıraktık.
Hı hı. Evet.
Ya burada müşterinin bence şöyle bir avantajı oluyor. Yani O M gibi e, bir balans olduğuna emin olduğun bir ürünü satın al- alıyorsun. Bence bu önemli bir ayrıcalık.
Evet.
Yani e, özellikle de böyle modifiye yapılmış bir turboda. Bence bu güzel bir şey. Peki burada ne yaptık? Salyangozun içerisini işledik bak. Oyuncak gibi kalıyor.
Hı hı.
Güzel oldu.
Salyangozumuzu büyüttük.
Bir de şuna bak. Şimdi zaten biraz sonra turboyu topladıktan sonra daha detaylı bakarız ama ışık yetiyor mu bilmiyorum içerisini görmeye.
Şu anda çok yetmiyor ancak.
Çok güzel oldu bence.
Hı hı.
Yani güzel turbo oldu. Bilmiyorum ama muhtemelen herhalde elli altmış beygir civarında falan bir artı alacaktır yazılımla birlikte minimum araç sahibi. Ee, ya bu şeyin turbonun en güzel avantajı bence Mitsubishi, yani B M W üzerindeki Mitsubishi turboların en güzel avantajı orijinal parçaya erişebiliyor olmak. Çünkü örneğin bir Garrett olsa kartçı satın alamıyorsun.
Hı hı.
Ama Mitsubishi olduğunda gönül rahatlığıyla açıyorsun, işte modifiye ediyorsun ya da direkt turboyu şey yapabiliyorsun, verebiliyorsun. Mitsubishi bu noktada bence güzel bir ayrıcalık sağlıyor.
Ya aynı zamanda Mitsubishi'lerin e, balansları da kolay oluyor genelde.
Evet. Nedense daha farklı bir şey var, tekniği var Mitsubishi'lerin. Yani herhalde üretimden kaynaklanan bir şey olmalı, durum olmalı.
Yani içindeki tamir takımı olsun, gövdesi olsun, mili olsun. Yani çok kolay balanslanabilen. Diğer birçok markada bayağı bir zorlanırken bunda iki, iki taşla bir anda şak diye düşebiliyor yani.
Ki sen yani bu altıncı ayın mı oldu?
Evet, altıncı ayım falan oldu.
altı ay içerisinde yani düşün markaları bile birbirlerinden ayırabilecek kadar. Ya hocam kim?
Yani.
Neyse.
Neyse.
O zaman şimdi toplayalım bir de. Sonra üstüne bir daha konuşuruz topladıktan sonra.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Nasıl oldu?
Güzel oldu gayet ya.
Orijinal cartridge, modifiye pervane, orijinal tamir takımı, aktüatörün bakımını yaptık. Doğru çalıştığına eminiz. Artık sahibini bekleyecek. Ama sanki böyle yeşil biraz karanlık kaldı değil mi? Şeyde. Işığı vermeden rengini anlayamıyoruz. Güzel oldu, güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Bir sonraki artık videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.